Arkadaşlar merhaba. Atıgmpag S Y S hatası için çözüm yöntemini göstereceğim. Ben de işe yaradı, umarım size de işe yarar. Şimdi ilk adım, bilgisayar hiç açılmıyorsa, ünlem işaretleriyle doluysa, eğer format dahi atamıyorsanız, hata veriyorsa bu termal macunla alakalı olabilir. Bizim yapacağımız şey ilk başta bilgisayarın kasasını açıp havalandırmak ve BIOS piline reset atmak. BIOS piline nasıl reset atacağız? Burada gördüğünüz gibi aparatı var. Ona bir tornavidayla bastırın, o kendi kendine çıkar zaten. Ee, bir dakika bekleyip geri takın BIOS pilini. Ondan sonra format işleminize geçin. Ee, format attınız, bilgisayarınız açıldı. Ondan sonra bir güncelleme ile bilgisayar gene mavi ekran hatası verecektir arkadaşlar. Bunun için güncelleme yapmadan önce driver pack adlı uygulamayı indirin. Ee, bu çözüm yöntemi bu. Evet, bilgisayara format attık. Şimdi ne yapıyoruz? Buraya aygıt yöneticisi yazıyoruz. Aygıt yöneticisine girelim. Buraları ileri sarabilirsiniz birazcık. <coughs> Bilgisayar biraz yavaş, kusura bakmayın. Aygıt yöneticisinden görüntü bağdaştırıcıları. Burada zaten arkadaşlar e, görüntü bağdaştırıcı şeyin ekran kartınız neyse yanında ünlem işareti çıkacaktır. E, buradan yazan ne varsa Google'a yazıp yanına driver indir yazacaksınız. Ondan sonra zaten driver pack diye bir uygulama var. Bununla birlikte indirecek. Bundan sonra bilgisayar bütün sürücüleri güncelleyecek ve bir daha mavi ekran hatası almayacaksınız. Ee, şunu da söyleyeyim hiç açılmayanlar için bilgisayarı. Eğer format sırasında bir anda çöküp mavi ekran veriyorsa otuz iki bit kuruyorsanız altmış dört deneyin, altmış dört kuruyorsanız otuz iki bit deneyin. Eğer çözüm olduysa abone olmayı unutmayın. Bir beğeninizi beklerim. İyi günler.